Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamun aleyküm. İnşallah bugün Risale-i Nur'larda geçen ifadelere dayanarak bazı toplama yerlerden bir sıralama şekline gidip talebe olmanın on iki vasıfları üzerine bir çalışma yaptık. Bu çalışmadaki tabi sıralama ve sayı farklı izahlara ve anlayışlara göre belki sayısı sizin notlarınızda değişebilir. Risale-i Nur'dan aklınıza gelen başka ifadeler, yerler varsa talebeler olmanın vasıflarıyla ilgili inşallah bizimle de paylaşırsanız aşağıdaki yorumlar kısmında veya bizim bu paylaştığımız on iki vasıflarda düzeltmemiz gereken yerler varsa inşallah bize bildirirseniz memnun oluruz ve herkesin istifadesi için inşallah daha münasip olur. Allah hepimizden razı olsun. Öncelikle Risale-i Nur'un farklı yerlerinde Üstadımız kendisiyle ziyarete gelen, bir münasebette olan kişiler hakkında izah yapma istenilmiştir. Onun için Risale-i Nur'da şu şekilde bir ifade vardır. Ziyaretçilere ait bazı dostlar tarafından ihtar ile bir düstur izah edilmek istenilmiş, onun için yazılmıştır. Malum olsun ki bizi ziyarete gelen ya hayat-ı dünyeviye cihetinde gelir, o kapı kapalıdır veya hayat-ı uhreviye cihetinde gelir, ahiret için gelir, o cihette iki kapı var. Şimdi Üstad bir düstura binaen böyle bir yol çizmiş. Ya şahsımı mübarek ve makam sahibi zannedip gelir, o kapı dahi kapalıdır. Çünkü ben kendimi beğenmiyorum, beni beğenenleri de beğenmiyorum. Cenab-ı Hakk'a çok şükür beni kendime beğendirmemiş. İkinci cihet, sırf Kur'an-ı Hakîm'in dellalı olduğum cihetledir. Bu kapıdan girenleri aler re'si vel ayn kabul ediyorum, baş üstüne kabul ediyorum. Onlar da üç tarzda olur. Ahiret cihetinde bir kişi üstadımıza geldiği zaman da onun üç şekli var, üç, üç tarzı var. Ya dost olur, ya kardeş olur, ya talebe olur. Şimdi bunların da her bir e, tabi makamın bir bedeli, yapmakla yükümlü olduğu bazı görevler ve buna yönelik alacağı manevi inşallah ücretler vardır Allah tarafından ahirette inşallah. Bunu biz bilemeyiz. Herkesin ihlasına göre, derecesine göre Cenab-ı Hak inşallah sevapları nasip eylesin. Şimdi üstadımız bunların hassalarını, özelliklerini farklı yerlerde de söylüyor. Burada da bir ifade var. Buradan okuyalım. Dostun hassası ve şartı budur ki, katiyen sözlere de envar-ı Kur'aniye'ye dair olan hizmetimize ciddi taraftar olsun ve haksızlığa ve bid'alara ve dalalete kalben taraftar olmasın, kendine de istifadeye çalışsın. Bu dostun özelliği, vasıfları. Peki kardeş kimdir? Kardeşin hassası ve şartı şudur ki, hakiki olarak sözlerin, yani Risale-i Nur'ların neşrine yayılmasına ciddi çalışmakla beraber beş farz namazını eda etmek, yedi kebairi işlememektir. Şimdi buradaki yedi kebair Üstadımız Barla Lahikası'nda açıklıyor. Tabi kebair çoktur ama ekberül kebair yedi tanedir diyor. Bunlar da birincisi katl, ikincisi zina, üçüncüsü şarap, dördüncüsü kumar, beşincisi yalancı şahitlik, altıncısı ukuku valideyn yani akraba kat ıslahı rahim, ıslahı rahimi kesmek, yedincisi de dine zarar verecek bid'alara taraftar olmak. Bunlar da ekberül kebair yani yedi kebair diye geçiyor. Bunları işlememek kardeşin hassalarından birisi. Şimdi gelelim talebenin hassası ve şartı şudur ki sözleri kendi malı ve telifi gibi hissedip sahip çıksın ve en mühim vazifeyi hayatiyesini onun neşir ve hizmeti bilsin. Onun yayılması, insanlara ulaştırılması bilsin. İşte şu üç tabaka benim üç şahsiyetimle alakadardır. Dost benim şahsi ve zati şahsiyetimle münasebettardır. Yani insanlık cihetiyle. Kardeş abdiyetim ve ubudiyet noktasındaki şahsiyetimle alakadardır. Yani üstadın kulluğu cihetinden. Talebe ise Kur'an-ı Hakîm'in dellalı cihetinde ve hocalık vazifesindeki şahsiyetimle münasebettardır diyor üstadımız. Şu görüşmenin de üç meyvesi var. Birincisi dellallık itibariyle mücevherat-ı Kur'an'ı benden veya sözlerden ders almak, velev bir ders de olsa. İkincisi ibadet itibariyle uhrevi kazancıma hissedar olur. Üstadımız dua ediyor dosta, talebeye, kardeşe. Üçüncüsü beraber dergah-ı ilahiye müteveccih olup Rab'dı kalbederek Kur'an-ı Hakîm'in hizmetinde el ele verip tevfik ve hidayet istemek diyor. Şimdi gelelim bu sınıflandırmada dost, talebe ve kardeş. Talebenin vasıflarını biraz daha detaylı incelemeye çalışalım. Üstadımız bir yerde şöyle ifade ediyor. Bir talebe yüz dosta müreccahtır, tercih edilir. Talebe çok kıymetli. Peygamberimizin de ilimle iştigal edenlerle alakalı çok hadisleri var. Malumunuz asr-ı saadette Peygamber Efendimiz'den hadis ilmini, Kur'an ilmini öğrenmek için Ashab-ı Suffe mescitte kalıyor. Peygamberimiz bunlara çok çok değer veriyordu. Şimdi gelelim e, bu talebenin e, vasıflarına. Toparlayabildiğimiz kadarıyla talebe olmanın vasıfları: bir, farzları yerine getiren; iki, sünnete tabi olan. Üstadımız bu asırda sünnete azami noktada ittiba edip e, elimizden gelmeyen yapamadıklarımıza da böyle taraftar olarak e, bunu Risale-i Nur'un değişik yerlerinde talebelerine, okuyanlara çok anlatıyor. Üçüncüsü, yedi büyük kebairi terk eden, bunları bahsetmiştik. Dördüncüsü, namazı vaktinde tadili erkanla kılan. Beş, tesbihat yapan. Bu camilerimizde yapılan kısa tesbihata ilave olarak üstadımızın da tavsiye ettiği e, bu salavatları içeren, ondan sonra üstadımıza, anne babamıza, bütün müminlere duaları da içeren, Esma-i Hüsna'nın bulunduğu o tesbihatı da güzelce inşallah yapan. Altı, üstadı manevi kazanç ve dualarına dahil eden.
yedi Risaleleri yazan, sekiz Risaleleri okuyan, bu kendi şahsi okumalarımız olsun, bir ders ortamında olsun, bunları okumak. dokuz Risale-i Nur'ları yazdıran, onuncusu dinleyen, on birincisi kendi yazmış gibi sahip çıkan, hayatının en büyük vazifesini Risale-i Nur'u neşretmek bilen olarak sınıflandırabiliriz. İnşallah sizin de aklınıza gelen ifadeler varsa paylaşırsanız çok memnun oluruz.